Ha, oğlum bu ne ya? Lan bu ne? Üstündeki ne? Ne yapayım? <sighs> Yine bizi kaçıracaklar. Yok kaçırmayacaklar aynen. Bizi bir yere gezecekler. Nuri babacığım. Geldik yine buraya ya. Orman. D sahibi zaten buralara gelmiş. Hocam çadır yoksa niye geldik biz buraya?
E, oğlum şeyde yatarsınız ağaçta.
Hocam sizin ben beyninizi var ya. Bükeyim mi kim yani? <laughs> Al bunu al bunu. <laughs> Al bunu al bunu. Al. O pis elini benden çek. Motor. Araştır lan şunu bir abla. Neyse gizlice alayım da yiyeyim bari şunu. Am nam nam nam. Çok güzel lan. Yupi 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 nyem yupi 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 nyem yupi yupi yupi.
Lan sana ne oldu?
Heh, bana mı dedin lan? Bana bir şey olmadı. Direkt git buradan.
Sakin ol tamam. Bay bay.
Paranı artık öde.
Niye ödüyorsun lan? İlla ödemek zorunda mıyım lan?
Tabii oğlum ne sandın? Ödeyeceksin. Ödemezsen senin evine çürük yumurtayla doldururum.
Aynen aynen. Sözümü çalma lan. Bak oğlum döverim lan seni. Lan tadına bak yaparım.
Yap lan.
Ya yüzde bir daha az olsaymış yüz verirmişsin ha? Bunun tadına bak uyuz.
Tamam lan şaka şaka. Ya, yapma oğlum beni patlatma he. Patlatma lan lütfen.
Hay hay Akiya nereye gidiyorsun lan? Bari bir hayran olaydı. Neyse hadi git git. Benim görmesin lan seni.